Atlas Okyanusu'na ilk çıktığımda garip bir durumla karşılaşmıştım. Şimdi bir daha bakalım. Benzer bir durum halen yaşanıyor. Şimdi bir telsiz görüşmesi dinleteceğim size. Bu okyanus tarafındaki Faslı balıkçılar.
Good navigation, Capitan. Thank you very much, Capitan. Good navigation. Tranquilo, Capitan. Good. Abre sud, abre sud, kaptan. Abre sud, abre sud, abre sud, abre sud, kaptan. Tranquilo. Más mejor, kaptan.
Faslı balıkçılar böyle gemi yolları üzerinde, gemi seyir yolları üzerinde balıkçı ağları atarlar. 300 metre, 500 metre ya da 1 kilometrelik bir alana balıkçı ağları atarlar.
Gracias, kaptan. Abre su grado, kaptan. Abre su grado, please, kaptan, please. Please, kaptan, abre su, kaptan, tranquilo, kaptan. Gracias, gracias. Abre su, kaptan, please, please. Please, kaptan, please, please. Please, kaptan. Yeah. Abre grado, kaptan, please, corrojo. Abre, kaptan, abre, kaptan, grado, please, kaptan, tranquilo. Abre norte lisera, abre, tranquilo, kaptan. Abre sud, kaptan, abre sud. Abre Tanger, grado, tranquilo. Abre, kaptan, grado, tranquilo. Haydi, Eduardo, Eduardo, tiene lisera.
Ne saçma bir muhabbet. Bir şey anladınız mı? Yok.
Abre, gracias, kaptan, gracias, capitán. Abre, grado, please, please.
Böyle
Abre, grado, kaptan, más mejor, más mejor, kaptan.
böyle saçma sapan bir muhabbete girip gemileri rotalarından ediyorlar. 500 metre, 1 kilometrelik bir alana teknenin bir tanesi ışıklı şamandıra seriyor. Ve gemi o yol üzerinden gidiyor. Şimdi geliyor teknesiyle neredeyse geminin önüne atlayacak. İkinci kaptanla slalom yapıyoruz bu şamandıraların arasında. Şimdi kaç diyor, bana yön gösteriyor. O tarafa git diyor. Burada benim oltam var, çocuklarım var diyor. Tabii anlamıyorsunuz çoğu kelimeyi de. Ben 3-5 kelime öğrenmiş. İşte benim ailem var, çocuklarım var. Ne olur diyor, oltamın üzerinden geçme falan. İyi de abiciğim sen gelmişsin gemi yolları, gemi seyir yollarının üzerine olta atmışsın ya da ağ atmışsın, her neyse. Bunu yaparak bu gemileri yani slalom yaptırıyorlar. Oraya git, buraya git, bir gidiyorsun öbür tekne orada, öbür tekne orada, öbür tekne orada. Bir sürü böyle havaalanı ışıklarından çok daha karmaşık bir ortam. Nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Ve böyle yaygara koparlar. Obrigado, thank you, spasiba, por favor. Yani hangi dilde öğrenmişlerse 3-5 kelime söyleye söyleye böyle bir sıkıntı çıkarıyorlar. Bugün slalom yaptı. 12 mil açıklarda. Oradan geçmem gerekiyor. Fakat herifler Bütün denizi işgal etmiş. Her tarafa ışıklı şamandıra. Oraya gidiyorsunuz oradan gitme. Buraya gidiyorsunuz buradan gitme. Saçma sapan bir lisanda ne dedikleri belli olmayan lisanda ne dedikleri zaten belli olmuyor. Bir şeyler geveliyorlar ama sürekli o telsizi meşgul ediyorlar. Bir tanesi aramış bana diyor kaptan bir derece kuzeye diyor. Bir derece kuzeye. Ya bir derece kuzeye kurtarmaz seni mübarek. Senin o dizdiğin ağa baktığın zaman benim 90 derece kuzeye dönmem lazım ki dizmiş olduğun ağların ya da misina neyse artık 1 kilometrelik alana yaymış bana kaptan diyor bir derece kuzey, lütfen bir derece kuzey. Cezayir'de de yapıyorlar bunu. Cezayir sahillerinde ve Fas'ın Atlantik kıyısında bu muhabbetle, bu hikayeyle karşılaşıyoruz zaman zaman. Bugün gına geldi. Hatta ikinci çarkçı telefon açtı. Suay Bey dedi, yanında bir tekne var, bize el kol işareti yapıyor. Vallahi dedim yapacak bir şey yok yani. Ben nereye kadar kaçayım? Birinden kaçıyorum, öbürü diyor bu tarafa, öbüründen kaçıyorum diyor öbür tarafa. Affedersiniz, maymun ettiler bizi yani. Yerini göstereyim. Bahsettiğim balıkçıların yaygara kopardığı yer burası. Şurada Cebelitarık Boğazı'ndan çıkıyorsunuz. Nerede? Netleştim bakayım. Heh. Şurası. Strait of Gibraltar denen yerden şuradan çıkıyorsunuz. İsterseniz kuzeye gidin, isterseniz güneye inin ya da batıya gidin. Fark etmez. Şuradan şu bölgedeki bütün gemiler hepsi o telsiz konuşmasından dolayı iletişimleri sakat oluyor. İletişimleri bozuluyor. Bir de burası trafik çok yoğun. Özellikle şu girişte batıdan Amerika, Kuzey Amerika, Güney Amerika kıtasına gelen bütün gemilerin direkt buluştuğu nokta, Akdeniz'e girdiği nokta burası. Kuzeyden Avrupa'dan gelen bütün gemiler buradan giriyor. Güneyde Afrika kıtasından gelen bütün gemiler buradan giriş yapıyor. Ve şu bölgedeki telsiz konuşmaları bu Arap balıkçıların telsizi çok ciddi bir şekilde meşgul etmelerinden dolayı iletişim yapamıyorsunuz. Bu Faslı balıkçılar iletişime müsaade etmiyorlar. Rotamızı böyle planladık. Costa Rica'ya gidiyoruz. Madeira'ya doğru gidecektim. Madeira adasının buralarda bir hava raporu güncelleyip devam etmeyi planlıyordum. Ancak en son gelen hava raporlarında fırtına buradan böyle şöyle biraz geniş açı alayım. Fırtına buradan şu bölgeyi tamamen kaplayarak böyle burayı süpürüp şöyle yukarı çıkacak. Biz de fırtınanın merkezine girmektense buradan rotayı değiştirerek Kanarya Adaları'na çevirdik. Buradaki fırtınadan 2-3 gün devam ediyor. Bizi ciddi şekilde etkiler. Dip yük var bizde. Gemi sallanmaya çok müsait. Şimdi rotayı değiştirdik. Buradan Kanarya Adaları Tenerife'nin buradan son bir hava raporu alıp ondan sonra tekrar şu yönden batıya dönerek Costa Rica'ya doğru devam edeceğiz. Bakalım. Neyse, konu balıkçılardı. Rotayı da anlatmış olduk fırsatta.
Yes, Captain, yes, yes, yes. One grado, please, Captain.
Shut up!
Oh ship, oh ship. Bomb West, flash news 8 on the west, please.
My friend, shut up!
Cruising, cruising, Captain. Ship, oh ship, bomb west, flash news 8 on the west, please, Captain. One grado sud. Cruising, cruising, Captain. Cargo ship, cargo ship, please, Captain. One grado sud. Cruising.